Merhaba, bugün Medeni Kanun'da yer alan vasilik ve kayyımlık kavramları ile ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Vasilik, vesayet altındaki küçüğün veya kısıtlının şahsına veya malının yönetilmesi ve hukuki işlemlerde temsilinin sağlanması amacıyla Sulh Hukuk Mahkemesi tarafından atanması durumudur. Kayyımlık ise yine belli bir, bir kişinin belli mal varlığının yönetilmesi amacıyla yine Sulh Hukuk Mahkemesi tarafından atanması durumudur. Vasilik ve kayyımlık arasındaki iki önemli fark vardır. Bunları şöylece kısaca özetleyecek olursak, vasilikte vasi atanan kişi, kişinin hem kendisini hem de malını yönetirken, kayyımlıkta kayyım atanan kişi e, atandığı kişinin sadece malını yönetir. Bir diğer fark da vasilikte e, vasi atanan kişinin ehliyetinde bir kısıtlama yaşanırken, kayyımlıkta kişinin ehliyetinde herhangi bir kısıtlama yaşanmamaktadır. Vasi atanması gereken kişiler kimlerdir? Bunlardan bahsedecek olursak, velayet altında olmayan her küçüğe e, muhakkak vasi tayin edilir hukuk işlemlerde temsil açısından. Bununla beraber akıl hastalığı olanlar, akıl sağlığı bozulmuş olanlar, akıl zayıflığı olanlar, uyuşturucu madde kullananlar, alkol bağımlıları, savurgan bir hayat tarzı olanlar, kötü yaşam sürenler ve bununla birlikte bir yıl ve daha uzun süreli mahkumiyet cezası almış olan kişilere de vasi tayin edilir. Kimler vasi olabilir? Tabii ki vasi atanacak kişiyle vasi atanacak kişi arasında herhangi bir menfaat çatışması olmaması gerekir. Bununla beraber sağır, dilsiz, e, akli melekeleri yerinde olmayan kişiler vasi olarak atanamazlar. E, uygulamada yer bulmuş vasi atanacak kişiler genellikle kişinin eşi, kan yakını, kan ısımlarıdır, e, kayın yakınlarıdır. Bunlar vasi olarak atanabilir. Birden fazla kişi de vasi olarak atanabilir. Vasilik en fazla iki yıllık süre için atanabilir. Vasiler belli aralıklarda e, vasi olarak atayan mahkemeye vasilik durumu ile ilgili ve e, işletme yönetimi ile ilgili e, raporlama ve bilgi sunarlar. Vasilikte vasi atanacak kişinin bulunduğu yerleşim yeri vesayet makamıdır. Yani oradaki sulh hukuk mahkemesidir yetkili olan mahkeme. Oradan vasi tayini talep edilebilir. Kayyımlıkta ise ergin olan kişi kendi e, mal varlığının yönetimi esnasında bu mal varlığı ile ilgili ivedi bir şekilde karar ve yönetim yapacakken kendisinin bunu yapamaması durumunda, herhangi bir temsilci atayamaması durumunda kendisine bir kayyım tayini isteyebilir bu yönetim, malının yönetimi için. Yine e, miras anlamında miras paylaşımı tam olarak yapılamamışsa, e, ceninin bir e, mal varlığı ile ilgili talebi hakkı olacaksa bu tür durumlarda da yine kayyım atama durumu olabilir. Tüzel kişi olan şirketlerde de e, gerekli yönetim organları e, bulunamamışsa, yer almamışsa ve yönetimle ilgili sıkıntı oluşmuşsa kayyım atanma e, durumu olabilir. Bununla beraber sosyal projelerde toplanan yardımlarla ilgili bunların kamu yararına kullanması açısından, açısından yapılacak işlemlerde bir e, işleyiş sağlanamaması, sağlanamaması durumunda burada da kayyım atanabilir. Gördüğünüz üzere kayyım atama durumu daha çok Mal varlığına ilişkin, malın yönetilmesine ilişkin durumlarda, vasi ise kişinin kendi kısıtlılık durumuyla ilgili bir e, durumda söz konusu oluyor. Kayyımda da yine kayyım atanmada yetkili olan yer vesayet makamı yine e, aynı şekilde kayyım atanacak kişinin yerleşim yerindeki e, vesayet makamı olan sulh hukuk mahkemesidir. Ancak kayyımda yönetilecek malların çok olması durumunda bu malların bulunduğu yerdeki sulh hukuk mahkemesi yetkili mahkemedir. Kısacası vasilik ve kayyımlık e, üzerine birkaç şey söyledim. E, detaylı olarak bilgilere Türk Medeni Kanunu'ndaki maddelerinde ulaşılabilir. E, iyi günler diliyorum. Teşekkür ederim.